Hey sen, oradaki, hoş geldin. Bugün sizlere nasıl anime yaptığımı göstermek istedim. Bugün yarım kalmış bir sahneyi tamamlayacağız. Zaten sadece renklendirmesi, birkaç hafif kas hareketi ve saçı kalmıştı. YouTube kanalının videosuz kalmasını istemediğimden dolayı en azından böyle bir video yapayım dedim. Umarım beğenirsiniz. Benim kullandığım programlar Adobe Animate, Clip Studio Paint ve After Effects. Şunu söylemek isterim ki her animasyon programında frame sayısı, yani saniyedeki kare sayısı vardır. Bu saniyedeki kare sayısı sizin videonuzun akıcılığını belirler. Eğer ki 30 kare hızında bir animasyon yaparsanız videonuz akıcı olacaktır. Ama 12 kare hızında bir animasyon yaparsanız akıcılığı azalacaktır. Animasyon yapmak isteyen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. İlk başta çiziminizi geliştirin. Belli başlı bir seviyeye geldiğinizde ise animasyon için YouTube'da bir sürü ders videoları var ve çok başarılı insanlar tarafından ders görebilirsiniz bu şekilde. Şahsen ben de tam olarak gelişmedim. Halen daha kendimi geliştiriyorum. Ama belli başlı bir seviyeye geldiğim için animasyona geçiş yapabildim. Bildiğiniz gibi animasyon yapmak bayağı bir zaman alan bir iş. Neredeyse tüm zamanınızı bu işe adamanız gerekiyor. Bunu da açıklamak istedim. Her neyse, Adobe After Effects'te animasyona birkaç efekt ekledikten sonra ses efektleri ekleniyor ve tada! İşte videonun son hali. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenip like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir de paylaşırsanız daha güzel olur be. Hadi bay bay.